Gereksiz bilgi.
Avalon kapısına da patlayak mı? Alakasız. Hadi canım şey. Çok komik olmaz mı? Bir anda koşup patlasak ama. Harbi mi lan?
Yürü, yürü.
Hayallerim. Hadi çok heyecanlandım.
beş, dört, üç, iki, bir.
Tık amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Atın abi.
Yakal chat.
Elimi klavyeye vurdum.
Ona çok dikkat et.
O kalmayın.
Bir dakika, bir dakika. İçi... Ne alaka?
on bir M.
on beş saniye.
Ver hızlı, ver hızlı, ver hızlı, ver hızlı. Sik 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 sik. Buraya can, buraya can. Yanlış yere kayıtlıyorsun aş. Ha ittir, ittir, helal olsun sana.
Kanka, kanka ben Sakin kal. Halledeceğim.
<clears throat> Buraya can ver, buraya can.
Gidecek şimdi.
Şimdi, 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 şimdi.
Vur vur. Kestik, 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 kestik.
Geçtim.
üç saniye benim.
Uzağız biraz.
Ben bir şey deneyeceğim.
Evet, biraz uzağız.
Çok uzağız sana.
Biraz bekle istiyorsan, Can abinin de çok manası yok.
Abi çok güzel ittirdi.
Hazırlar. beş, dört, üç, iki,
Healer'ı var arkasında.
Yapış şuna ya, yapış.
Healer'ı mı yeter lan buna?
Koydum çocuğu.
Hadi. Aha tuttu.
Ben önde ineyim, tutacağım.
iki, bir.
Tuttum.
Go.
Amına kodum düş artık.
Bir tane daha vurdun lan. Lan alo.
Tuttum.
Siktir git.
Bir buçuk.
elli beş.
Söyle.
Şeyinkine girme, Zıpınkine Ozan yaz çıkardı.
Ha, benim takipçilerim
Ya Ozan, onunla mı uğraşacağım?
Ozan Edebal.
Bu daha zor abi.
Edebal.
Abi bak kafayı yiyeceğim, çıldıracağım şimdi bak. Abi nasıl nick bunlar ya?
Oğlum adamın soyadı Edebal.
Soyadım amına.
Şaka.
Volkan tutacağım dediyse ben yenerim abi. Yarasaları da yedireyim mi pezevenge? Sikim baba.
Dört buçuk M. Dört buçuk M.
Yakal chat.
İnik var burada, bir tane geliyor size.
Oo,
Kapıda bana inik.
Jun bana vurdu.
Lan tuttum bunu.
Kurt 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 kurt. Tuttun mu?
Düştü.
Çok güzel düştü. Stalker çok güzel.
Potunu da attım. Ben kestim de bunu beyler.
Önünde şeyi var adamın.
Bubble'ı var. Bubble'ı bitti. İlk şeyi attım.
Seni bekliyorum
İlk club attım.
İttiriyorum acı.
Çok güzel yaptın.
Ben daha...
Çekeceğim.
Tamam.
Tuttum.
Tamam düştü.
Hiç orta almayayım da şu an fazla vurmayayım da.
İlk, an, senin ananı sikerim bu.
Ananın amı, dur. Vallahi
Tuttum.
Tuttu. Çok güzel. İndim. Binder'ı var. Tut.
Oğlum hemen niye bağırttın kargayı?
Sakin. Öldüm.
beş
dört M. dört.
Kes şunları ya. Aa boss da o da.
Abi boss doğdu şaka. Go.
Düştü.
Hadi.
Ben de tuttum. Çok iyisin.
Çok iyisin abi sen.
Potladım. Öl artık. Oh.
Lan harbiden. Dönelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
He.
Bir dakika, bir, bir dakika dursanız da.
Ha, o şekil bir dakika.
Evet, bir dakika, bir dakika durun. Yoksa oyundan düşeceğim.
Ne oluyor?
Kötü bir şey oluyor şu an.
Ne dedi anladınız mı?
Bir dakika durun yoksa oyundan düştü.
Dedi.
Sonra düştü galiba.
İşte
Yok lan düşmedim, buradayım.
Ne alaka onu anlamadım. Biz durunca niye düşmüyor oyundan?
Ha, ben de anlamadım ki.
Tamam hadi gidelim.
Kafan iyi lan.
Ya neyi bekledik abi biz?
Haydi bakalım.
Of, on M iki nokta dört.
iki nokta üç M.
Çekmiyor.
iki nokta üç M de bende.
Ben şöyle yalandan şey yaptım ya, geçtim çok. Gözüm. Yakal chat. Channel'ladığı zaman görürsünüz zaten.
sekiz milyon onun
sekiz milyon attı la.
Ben...
yüzde doksan yedi C C duration'ım var. Ananı sikeyim.
<laughs> İkimiz de yanlış skill'lere.
Amına koyayım ya. Şarkı yapalım.
Free al loot'u da önce.
Atla lan atla.
Ana.
Ne yapıyorsun amına?
Şaşarım ha. Adam.
Sünger uşak.
dokuz. sekiz.
Lan lan!
Kaçış seti balıkçı lan.
O internetim gitti, ne oluyor? Kanka. E, bura mı ya? Aa, el sallıyor, el sallıyor. <laughs> Giremedim.
Vur lan vur vur. Girdirme.
Giremiyor giremiyor, el sallıyor. Ozan.
Tutacağım. Tutacağım. Ne kadar?
iki M.
Bekle bekle, adamlar var. Gel. Gel gel gel. Ananı sikeyim. Vur.
İmiz basmayı unutmayın.
İmizim yok benim ama sen kes kes kes.
Öldü.
Ölür amına, öldü.
Yok la, ben güzel ayrıldım.
O çocuğu geri ittirsene aynen. Ben de bana bir kafalık atıyor.
Oynatmam ki ama oraya.
Tamam, sorun yok, kaçacak bir şey yok artık, öldü.
Aynen aynen.
Öyle.
Nereye gidiyorsun işte, sorun orada.
yedi yüz doksan.
Onlar O T mi attı hacı?
Evet evet, O C bastılar.
Hacı
Healer'ları yarı can bıraktım. Healer'ları yarı can bıraktım.
Cleary
Ona.
Healer'a öldü Healer'a.
Healer öldü, healer öldü, healer öldü. Fire'ı alın. Resistlerinizi unutmayın. Canınız azalmadan resist atmayı unutmayın. Resist basın burada. Çok vururlar. Kaçanı oynayacağım.
Al şunu.
Şu, şu kaçanı kovalıyorum ben.
Yardım et. Siz onun
Bak slow attım, slow attım ona.
Geldim.
Burada yakaladım, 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 onu yakaladım.
Bu mantıklı sandığa gidebilir misin?
Kanka ben
Neyi yetmemiş mi ona harbi?
Ben bunları oynadım bu arada. Dört kişi bana vuruyorlar.
Yaklaş bu tarafa.
Oynuyorum. Sik bunları ya.
Hepsini kesin. Hepsini kesin.
Miss sıra oynuyorum. Miss sıra yakalamamız lazım. Invisible geliyorum. Bir paba geliyorum ben de.
Ben ben sana geliyorum.
Ya Dodo dört kadar.
Gel adam
Dodo Bird var, binemiyorum ya. Hah. Ben benim kestiğim adam hiçbir şey kırılmadı bu arada.
Hacı buraya artık biri ne zaman gelmeyi düşünüyor acaba?
Geldim.
Adam res aldı da çünkü.
Geldim, geldim,
Nevzat sen kestin.
Bir buçuk em. Kestim kestim.
Alo.
De T beş Ava Fist geliyor bir tane. Palegrin'den ama bunlar kalabalıktır ya.
Palegrinler ise bayağı kalabalık oldu. İneyim mi önden?
Gank with bye.
Yok yok.
Lan dur.
Kobra'ya saldık.
Ne yazdı?
Onlar şeye gelmiş.
Gank with bye yazdı tabii dedim. Yanlışlıkla attan indim.
Onlar şeye gelmiştir.
Videolarımızı izliyorlar demek ki Palegrinler.
Kanka kristal var, dönelim mi?
Bunlar large'a
Claw.
Low attım, bayağı kasılmayacak. Aga beş ayar arkadaşı da Race Seeker, bunlar kombolar. Bana attı enayi. Aha.
Gerizekalı geldi senin alana girdi ya bir de.
Evet evet. Silence'dayım. Ben yakalayacağım onu abi.
üç saniye benim de bot geliyor.
Ok atla ok atla evet. yüz üç yüz K kanka.
Arkadan bir adam geldi. Carving dört bir.
dört bir sorun değil.
E, dört iki Battle Axe arkadaşı var. Geldi bana Carving kesiyor beni.
Tamam tamam tamam. Okey. Kayıtla sen.
Orospu çocuğu taşa takıldım.
Yok, poison içmeyi unutma.
İçtim.
Biri öldü. Slow atacağım ama sakin ol.
Ben de attım.
Tamam.
Ben çıktım.
Ben yakalatacağım onu her türlü. Saldı zaten. Tamam, biri bırakıp gelelim ama.
Okey.
Yeni loot'unu çektin mi?
Hiçbir şeyini çekmedim.
İyi
Yakal chat.